Merhabalar.
Gökalp'le Bülent hocamı.
<laughs> Devletimiz çağırmış, hemen koşa koşa geldik tabii haliyle.
Yani buhar falan
Maşallah.
<laughs> Buhar olmadık,
olmadılar gördüğünüz gibi.
Evet.
buradayız.
Aslanlar gibi geldiler.
Sonuna kadar da buradayız çünkü haksızlığa uğradığımızı biz biliyoruz.
İnşallah.
Yani haksızlık yapanlar düşünsün.
İnşallah.
Çünkü Allah bizi görüyor, biliyor. Ve bunu yapanları da biliyor.
İnşallah.
Onun için devletimiz zaten adaletle hükmeden savcıları, hakimleri de var. Onları da inşallah en yakın zamanda adaletle hükmedeceklerine şüphemiz yok.
Teslim ettiğimiz gibi yakında alacağız da
Şimdi de teslim olmaya geldik.
İnşallah.
Evet, inşallah.
inşallah geri. Gördüğünüz gibi şu an Fatih, şurası da Emre. Ellerimizle teslim ediyoruz onlar da.
Arkadaşlar inşallah Allah'ın izin verdiği, uygun gördüğü en güzel, en yakın zamanda sizlere kavuşacağız. Hepinizi çok seviyorum. Çok fazla seviyorum gerçekten inşallah. Biz öncelikle Allah'a çok güveniyoruz. Sonra devletimize çok güveniyoruz.
İnşallah.
Devletimiz bize çıkın dedi. Biz şevkle, neşeyle çıktık. Şimdi hadi gelin dediler. Tekrar gidiyoruz inşallah.
İnşallah.
Günün birinde mutlaka adalet yerini bulacak. Buna eminiz inşallah. Tekrar hadi çıkın ama bu sefer toplu halde çıkacağız. Adnan abimizi alacağız, çıkacağız inşallah.
Evet, evet inşallah. Hep birlikte.
İçeride hiçbir arkadaşımız kalmayacak. İnşallah hak yerini bulacak. Zaten en sonunda Allah'ın dediği olacak. Allah'ın dediği her zaman olur.
Evet.
Allah ol der. Olur, kimse de onu engelleyemez. Yani olmaz diyemez inşallah.
Evet.
O kapı açılır. Çıkarız. Yani böyle inşallah.
İnşallah.
Allah zaten Müslümanların aleyhine asla yol vermez.
İnşallah.